Gazze'de son yirmi dört saatte yaşananlarla devam edelim. Ölüm bombardımanına ve açlık ablukasına bir saniye bile ara vermeyen işgal ordusu bölgeyi yakıp yıkmaya devam ediyor. Can kaybının altmış üç bine dayandığı Gazze'de artık Filistinliler için güvenli bir yer yok. Bu bitmek bilmeyen soykırım Avrupa siyasetini de salladı. Zira hükümetlerinin bölgede yaşananlara karşı tutumunu doğru bulmayan pek çok politikacı ard arda istifalarını verdi.
Patlama sesleri ard arda yükseliyor. Sığınacak yeri kalmayan Filistinliler bombalardan kaçsa kurşun yağmurunun hedefi oluyor. Saldırılardan sağ çıkabilenlerse kıtlığın pençesinde yaşam savaşı veriyor. Abluka nedeniyle bölgeye girebilen sınırlı sayıda yardım kimseye yetmiyor. bir milyona yakın Filistinli yetersiz besleniyor. yüz on yedisi çocuk üç yüz kişinin açlıktan öldüğü Gazze'de yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı altmış üç bine dayandı. İşgal ordusunun amacı nefes alan bir Filistinli bırakmamak ve Gazze'yi haritadan silmek. Bu yüzden soykırımın yanı sıra yıkım da sürüyor. Kassam Tugaylarının pususuna düşmekten korkan katil sürüsü binaları uzaktan yani dronlarla yerle bir ediyor. Dünyanın gözü önünde yaşanan soykırım milyonları ayağa kaldırdı. Hükümetlerdense sesler geç de olsa yükselmeye başladı ama yararlı etkiyi yaratmadı. Bu durum Avrupa siyasetinde istifa depremine sebep oldu. İngiltere, Hollanda ve İspanya gibi ülkelerde aralarında bakanlar ve milletvekillerinin de olduğu onlarca politikacı Gazze'de yaşananlara sessiz kalamayacaklarını ifade ederek görevlerinden ayrıldı. İrlanda Cumhurbaşkanı Michael Higgins ise daha önce kimsenin dile getirmediği bir öneriyi sundu dünyaya. Birleşmiş Milletler'den Gazze'ye insani yardım için bir güç oluşturmasını istedi. Cumhurbaşkanı Higgins, Güvenlik Konseyi bu öneriyi veto etse dahi Genel Sekreter Guterres insani erişimi garanti altına almak üzere bir gücün oluşturulmasını talep edebilir dedi. Dünyanın yerleşimci dediği Siyonist işgalciler Batı Şeria'da terör estiriyor. Ramallah'taki dükkanları basan işgalciler bir berbere sığınan Filistinlileri ses bombaları ve plastik kaplı çelik mermilerle vurdu.
الصور إذن المباشرة.
İşgalciler ve onları koruyan katil sürüsü olanları görüntüleyen basın mensuplarına da saldırdı. Filistinlilerin hem canına hem malına kasteden işgalcilerin baskınlarında elli sekiz kişi hayatını kaybetti.